Selamünaleyküm. Yine geldik MOTO GEZER Recep Ustamızın yanına.
Aleykümselam. Ha?
iki bin on yedi Honda Integra yedi yüz elli D debriyaj balata değişimini yapıyor.
Yok olmadı. Baştan çek. Baş. Baştan abi. Baştan. Baştan.
<laughs> Neyi beğenmedin usta?
Hadi baştan çek ya.
Tamam abi, baştan buraları keseriz.
Yok yok. <laughs> Tamam abi sen baştan çek.
Keseriz buraları abi. abi.
Yok abi buralar leş gibi görmüyor musun?
Tamam baş. E bize böyle çalışıyoruz abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün yine MOTO GEZER Recep Usta'ya geldik. Selamünaleyküm, kolay gelsin usta.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun usta?
Kardeşim motoru ameliyat etmişler. Tam başarılı olamamışlar. İnşallah ikinci seansa girdi. İnşallah bundan sonrası bizim elimizde. Şimdi ağır bakım diyorlar mesela. Çok duyuyoruz. Abi ağır bakıma girecek. Abi ağır bakıma girecek. Şimdi gel bir ağır bakım <laughs> anlatalım biz sana. Parçalardan da anlaşıldığı üzere bir ağır bakım yapacağız şimdi. İnşallah. Bu motor N C yedi yüz elli e, otomatik. Bu motorun debriyaj balataları yanmış. Lakin makinamız çok kuvvetli ve çok güçlü. Aynı zamanda çok kaliteli olduğu için birinci çok fazla fark etmemiş. Son zamanlarında abi diyor falan biraz böyle çekişte falan sıkıntı yaşıyoruz. Gördüğün gibi debriyaj balataları vesaire hep yanmış. Buna rağmen Honda abi kalitesi güzel olduğu için her türlü gidiyor yine. Sıkıntı yok. Biz bunları da çözüyoruz. Parçaları da Honda'dan almadık bu arada. Dışarıdan çözdük. Ee, yani Honda'nın elinde zannedersem yok. Sipariş üzerine geliyor. İhtiyacı olan kardeşler de olursa yine yardımcı oluruz biz. Ondan sonra. Şimdi bunun debriyaj bakımı komple bir yapılacak. Sacları, plate'leri, ondan sonra basınç o-ringleri hepsi elden geçecek. Temizlikleri yapılıyor şu an. Ardından buraya bak. Ağır bakım dedik ya. Şimdi bu disk neredeyse kırılma noktasında. Buna güzel bir disk aldık abi şöyle. Braking. Ah papatya. En sevdiğimizden. Sunstar D I D. Şöyle en güzelinden kardeşim. Zincir dişi setimiz. Yine Braking simtelli balatamız.
Bu zincirin hep muadilleri, çakmaları var usta. Bu müşteri bunu nasıl ayırt edecek?
Bu orijinal. Bu paketinden zaten direkt anlaşılıyor. Şu an elimde aynısından bir tane vardı az önce de. Normalde zaten bak içini açtığın zaman açalım hem arkadaşlar görsün.
Bak D I D'nin bile YouTube kanalı var ha.
Senin de var usta.
Ya fazla ilgilenemiyoruz ama bak. Mesela orijinalini görüyor musun? Adam mesela bunu perçinli yapmış. Hani bu sekmanlı vesaire oluyor ya.
Evet.
Bu, ke-, bu kafadan bir kere bak. Makineden belli. Poşetten belli. Bu bir. İkincisi. Kutudan zaten belli. Avrupa kutusu. Diğer Çin mallarında bu sekmanlı vesaireli geliyor. Böyle hani bu kadar detaylı değil. Zaten anlaşılıyor. Malzemenin zaten bir kere fiyatından anlaşılıyor. En az dört beş katı fiyat farkı var. Bu aynı zamanda X-ringli. O-ringli de değil. Bak. Şuradaki lastikleri diyoruz yani o-ringli olsun usta diyor ya. Mesela bu aynı zamanda X-ringli bir lastik. Bunun içerisinde X şeklinde kanallar var. Yağ bunun içerisinde daha çok tutunuyor. Zincir daha hafif, ince. Hem makineye yük bindirmiyor hem uzun ömürlü oluyor inşallah. Tamam, bunlar da D I D zaten orijinal Japon malzeme. Bunda sıkıntı yok. Şimdi bunlar kolay. Bunların bir şekilde montajlarını yapacağız. La, kilit nereye gitti?
Kim lan o hırsız?
Lastiğimizi zaten daha önce değiştirmiştik biliyorsun. Mitas kullandık. Michelin biraz tuzlu geldi. Kardeşimiz bunu önerdi. Dedik tamam abi bunu alalım bu sefer. Evet. Bu motor zaten evveliyatı da bizde. Aşağı yukarı şu an motor doksan binde falan değil mi aşağı yukarı?
doksan beş.
doksan beş bin kilometre yaptı.
doksan beş.
Yani debriyaj balatasının bu hale gelmesi de normal. İstanbul trafiğinde, dur kalkta, e, şehir dışında da çok kullanılır. Muhakkak ki şuna dikkat etsinler. Eğer bu motorlardan kullanan arkadaşlar varsa, gaz açtığın zaman üst devirlerde kalkmaya başladıysa özellikle işte geç kavramalar, vites geçiş aralıklarında şakırtılar vesaireler olmuşsa şu debriyaj kapağı bir açılsın arkadaş. İçeriye bakılsın, bir temizliği yapılsın. Şunun ön tarafında filtresi var mesela. Bunları muhakkak bakımlarda değiştirsinler. Bu yağ filtresi aynı zamanda şanzımanı temizleyen bir filtre. Şu alttaki de gördüğün normal motorun motor yağını temizleyen filtre. Bu şanzımana giden bölümü temizleyen filtre. Bunlar da muhakkak ne olacak? Temizlenecek. Ee, özür dilerim, değiştirilecek. Bunların içleri de yine kontrol edilecek. Bak bunların burada basınç teflonları var bak. bir, iki, üç, dört. Bunları beş, altı. Bunları sökerken de takarken de muhakkak dikkat edilmesi lazım. Yani usta arkadaşlar söker. Yani şahısların kendilerinin yapacağı işler değil. Onun dışında da bu motora başka ne yapacağız? İşte ön arka fren balataları. Ondan sonra motor yağı zaten değiştiriyor. Yağ filtresi değiştiriliyor. İşte teker rulmanlarına da bakılacak.
Genel bir elden geçirecek.
Yağlanma.
Elektrik aksamlarında birkaç eksiğimiz var. Onlar yapılacak.
Yağlanma.
Ondan sonra müşterimize teslim edeceğiz inşallah.
Şu anki zincirinin durumu nasıl?
Şu anki zincir tamamen kullanım hatasıyla alakalı. Bak şimdi. Zinciri kontrol et. Şey yap. Ee, buradan göreceksin. Şu katları görüyor musun? Bak S olmuş bak. Böyle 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 gidiyor. Bu zamanında yağlanmamakla alakalı. Zamanında işte evet.
Şurada da gözüküyor.
Bak aynı şuraya dikkat et. Bak şuna bak. Parmağımın ucunu görebiliyor musun? Bak.
Evet.
Bir şey oynuyor. Bu O-ringli veya X-ringli olsun fark etmez. Bunlar zamanında yağlanmadığı zaman, tamam mı? Kuru kaldığı zaman bunların içindeki lastikler dışarıya fışkırıyor. Bu sefer lastik çöp olmuş. Tamam mı? Çöp oluyor gidiyor. Balata özellikle. Şu bu diskin bu hale gelmesindeki en etken sebep balata. Kesinlikle kaliteli balata kullanılmamış bu motorda. Ucuz balata. Tamam. Piyasada ucuz balatalar da var vesaire ama alt sınıf motorlarda kullanılsın. Üst sınıf motorlarda ucuz balata kullanılması bak diski gibi öldürüyor. Aynı şekilde el fren sistemi var. Bak. El fren sisteminde adam bunu abi balata nasıl uzuyor? Adam şekili uzuyor bunu. Daha önce el frenli motor kullanmamış. Çekiyor. Arkadaşı istedi abi diyor. Verdim ona vesaire. Abi motor ilk kalkışta zorlandı falan. Abi geliyor ki balatayı kopartmış, yakmış, atmış. E bunu mesela adam arkadaşı motor istedi. Vermesin demiyoruz. Verecekse de kardeşim el freni var. Buna dikkat et vesaire. Bunlar hep ince şeyler. Belki de bu motorun debriyaj balatasının yanmasındaki sebeplerden biri de bu. Adam debriyaj balatasına bir yüklendi. Debriyaj balatası cayır cayır yandı gitti. Aynı zamanda bu makinenin özelliği motor yağıyla şanzıman yağı bir. Yani bunun içerisine koymuş olduğun motor yağı muhakkak ki kaliteli olacak. Şanzımandaki şu sacların, balataların, tasların hepsinin içerisinden bu geçiyor.
Bu motorda
Sadece motoru değil yani. Sadece motorun silindirini, pistonunu yağlamıyor.
bu motorda hangi yağı kullandık?
Bu motorda daha önce tahmin ediyorum Castrol kullanmıştık. Bu sefer İpon kullanacağız. Ee, İpon'u bir deneyeceğiz inşallah. Başka yani herkes bir yağ söylüyor ama hiç yoktan e, Motul olur, İpon olur, Liqui Moly olur. Bunlar hepsi kullanılabilir. Onun dışında söyleyeceğimiz çok bir şey yok. Normal rutin bakımlarına bu motorda dikkat ettiğin sürece seksen bin, yüz bin, iki yüz bin bu motorlar gider. Problem yaşamaz.